Dilber evin barkın yok mu? Hep canımı sıkıyorsun.
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Umarım seni ben yormamışımdır Brandon.
Estağfurullah. Piyanist bana bırak.
Hatırladın mı lan beni?
Ama yine de iyi ilerledim. Abi sıcaktır geldim bura.
Ya bırak bana.
Şu an görüştüğüm biri var.
Madem pembelisin, bu çocuğa vermelisin.
Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.
Alsana.
Yok ya.
Evet. Yani
Sarışın şurada bir yıldız geliyor.
Benim en sağlıklı içeceğim şey sudur.